Merhaba, bugünkü derin dalışımıza hoş geldin. Önümüzde Kadir Kubaşık'ın Mantıksız Felsefe başlıklı oldukça düşündürücü bir makalesi var. Makalenin temel tezi epey çarpıcı, yani diyor ki günümüzde mantık özellikle de felsefe alanında sanki biraz geri plana itiliyor ve bunun ciddi sonuçları olabileceğini savunuyor. Bu derin dalıştaki görevimiz de işte bu. Senin için Kubaşık'ın mantığın bu gözden düşüşü ve bunun hani entelektüel dünyamıza etkileri hakkındaki gözlemlerini biraz deşmek. Hadi açalım bakalım bu konuyu. Makale diyor ki bir zamanlar düşüncenin temeli olan mantığın yerini şimdi daha çok sezgisel çıkarımlar, hatta spekülatif şeyler alıyor. Bu durum felsefeyi nasıl dönüştürüyor sence?
Evet, yazarın işaret ettiği gibi bu sadece böyle akademik bir kayma değil aslında. Yani içinde yaşadığımız çağda biliyorsun bilgi akışı çok hızlı. Sosyal medya, popülist söylemler, bunların etkisiyle mantıksal bir zemini olmayan, daha çok duygusal ya da spekülatif fikirler çok kolay yayılıyor. Makalede buna işaret ediyor.
Hı hı.
Felsefi tartışmalar da bundan nasibini alıyor tabii. Yani sağlam bir argüman kurmak yerine kişisel inançlar, doğrulanmamış iddialar öne çıkabiliyor.
Makalede somut örnekler de var sanırım. Mesela şu sosyal medyada popülerleşen yeni çağ felsefeleri gibi akımlar.
Aynen öyle, o kısımdan bahsediyor. Bu tür yaklaşımların genelde mantıksal tutarlılık yerine hani kişisel tanıklıklara, anekdotlara dayandığı belirtiliyor.
Anladım.
Duygusal ifadeler ön planda, eleştirel bir süzgeçten ziyade kişinin hisleri daha önemli hale geliyor gibi.
Peki burada başka bağlantılarda kuruyor mu makale?
Evet, ilginç bir nokta daha var. Makale bunu popülist söylemlerle de bağlıyor. Siyasi tartışmalarda mesela. Mantık hatalarının hani şu kişiye saldırı, ad hominem ya da yanlış neden-sonuç ilişkisi kurma gibi nasıl bilinçli olarak kullanıldığına dikkat çekiyor.
Yani amaç ikna etmek değil, daha çok
Tam olarak o. Amaç sağlam bir argüman sunmaktan çok, dinleyicide güçlü bir duygusal tepki uyandırmak. Bu da tabii rasyonel tartışma ortamını baltalıyor.
İşte burası gerçekten düşündürücü. Peki ya sonuçları? Mantığın böyle zayıflamasının daha geniş etkileri neler olabilir?
Makaleye göre bu durum bir tür entelektüel kaosa yol açabilir. Yani tutarsız fikirler rahatça yan yana durabiliyor, bilgiye olan genel güven azalıyor. Bilimsel bilginin reddi ya da komplo teorilerinin bu kadar kolay yayılması da buna örnek gösterilmiş zaten.
Yani iş sadece felsefeyle sınırlı değil.
Eleştirel düşünme yetisi zayıflayınca insanlar ne oluyor? Yanlış bilgilere yani sahte haberlere, dolandırıcılıklara karşı daha savunmasız kalıyorlar.
Evet, bu çok mantıklı.
Ve mantık yerine duygular ön plana çıkınca farklı düşünenlerle diyalog kurmak da zorlaşıyor. Bu da kutuplaşmayı artırıyor tabii.
Anlıyorum. Yani özetle makale bu eğilimi toplumsal bir krizin en azından bir işaretinin habercisi olarak görüyor ve uyarıyor. Mantığa dönmezsek işler daha da karışabilir. Öyle mi?
Aynen öyle. Çok net bir uyarı var aslında. Mantığın susturulduğu, akıl yürütmenin değersizleştiği bir tür karanlık çağ tehlikesinden bahsediyor. Çözüm önerisi de rasyonel tartışma kültürünü yeniden canlandırmak, mantığı tekrar merkeze almak. Belki bu derin dalıştan sonra sana şöyle bir soru bırakabiliriz. Makalenin bu uyarısını düşünerek günlük bilgi akışında karşına çıkanlarda, hani o ilk sezgisel ya da duygusal tepkiler yerine bilinçli olarak mantıksal analizi önceliklendirmeye çalışsan, acaba çevrendeki tartışmalar ve kendi anlayışın nasıl değişirdi? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Kesinlikle. Bu derin dalışta bizimle olduğun için teşekkürler.